Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. yirmi dört Şubat S P K bülteni ile Gür-Sel Turizm'in halka arzının onayı gelmişti. Ayrıntılara bakalım, yorumlarımızı belirtelim. Gür-Sel Turizm Taşımacılık Şirketi farklı alanlarda ulaşım çözümleri sunuyor. Şirketin sitesine bir bakalım. Şirketin faaliyet alanını bir gözlemleyelim arkadaşlar. Gür-Sel Turizm personel taşımacılığı hizmeti sunuyor. Öğrenci taşımacılığı hizmeti sunuyor. Ee, özel ulaşım taşımacılığı hizmeti sunuyor. Yani V I P taşımacılık hizmeti sunuyor. Ee, şehir içi ulaşım çözümleri sunduğunu belirtmiş. Ve böyle resimler eklemiş arkadaşlar. Ee, şehirler arası ulaşım çözümleri sunduğunu belirtmiş. İzmit Seyahat ile hizmet verdiklerini belirtmişler arkadaşlar. Ee, şirketin sitesini güzel yapmışlar. Ee, görseller güzel olmuş. Ee, gayet modern bir site. Halka arza ilişkin ayrıntılara bakalım. Sermaye arttırım yoluyla on beş milyon lot hisse halka arz olacak. Yani burada şirket geliri elde edecek. Ortakların paylarının satışı ile yedi milyon adet lot hisse halka arz olacak arkadaşlar. Burada da ortaklar gelir elde etmiş olacak. E, gelirin büyük çoğunluğu şirketin kasasına girecek. Toplamda yirmi iki milyon lot hisse halka arz edilecek. Halka arz fiyatı sekiz lira yirmi beş kuruş olarak belirlenmiş. Halka arz büyüklüğü yüz seksen bir milyon beş yüz bin T L arkadaşlar. Yani yüz seksen bir milyonluk bir halka arz büyüklüğü var. Halka açıklık oranı yüzde yirmi bir nokta elli yedi olarak gerçekleşecek arkadaşlar. Dağıtım yöntemine baktığımız zaman tamamen eşit dağıtım yöntemiyle halka arz olacak. üç ve dört Mart tarihlerinde talep toplama işlemi gerçekleştirilecektir. Ee, saat kısıtına dikkat edelim arkadaşlar. on otuz ile on üç sıfır sıfır arasında talep toplama işlemleri gerçekleştirilecektir. Taahhütlere bir bakalım arkadaşlar. Şirket ve ortaklar ne taahhüt veriyor? E, fiyat istikrarı politikası yok. E, şirket bunu planlamadığını belirtmiş ama e, günlük alım emri taahhütü var arkadaşlar. Ayrıntılara bakalım. Şirket paylarının borsada işlem görmeye başladığı gün dahil olmak üzere beş işlem günü süreyle her gün açılış seansında halka arz fiyatından info yatırım aracılığıyla bir milyon dört yüz bin adet günlük geçerli alım emri girilecektir. Günlük alım emri taahhütleri beş gün süreyle sınırlandırılmış arkadaşlar. Yani işin özeti beş işlem günü boyunca halka arz fiyatından bir milyon dört yüz bin lot adet emir girilecek demiş. Güzel bir uygulama arkadaşlar. Şirket desteğini açık açık belirtiyor. Şirket tarafından verilen farklı taahhütler de var arkadaşlar. Bir yıl süreyle bedelli sermaye arttırımı yapmayacağını söylemiş. Bir yıl süreyle dolaşımdaki pay miktarını arttırmayacağını, yeni bir satış yapmayacağını arkadaşlar söylemiş. Bunlar zaten klasik taahhütler. Bunları geçelim arkadaşlar. Burada bizim için önemli olan geri alım taahhütüydü.
E, şirket zaten burada gerekeni yapmış. beş işlem günü boyunca destek vereceğini söylemiş arkadaşlar. Bu gayet olumlu ve güzel bir uygulama. Halka arz gelirinin nerede kullanılacağına bir bakalım. yüzde yetmişlik kısım yeni araç ve plaka alımı, yazılım geliştirme yatırımları, araç bakım servisi yatırımları olarak belirtilmiş. yüzde yirmilik kısım finansal borç, faiz ve ana para ödemeleri olarak belirtilmiş. yüzde onluk kısım ise işletme sermayesinin ihtiyaçlarının karşılanmasında kullanılacağı belirtilmiş arkadaşlar. Yani şirketin sektörünü düşündüğümüz zaman yerinde tercihler diyebiliriz. Şirketin mali verilerini inceleyelim. E, satışlarına yani hasılatına bir bakalım. iki bin on sekiz yılı üç yüz yirmi beş milyon, iki bin on dokuz yılı dört yüz on yedi milyonluk bir satış var. iki bin yirmi yılında ise dört yüz kırk dört milyonluk bir satış var arkadaşlar. iki bin yirmi yılında üç yüz altmış beş milyonluk bir satış var. Tabii iki bin yirmi bir yılı dokuz aya kadar verilmiş arkadaşlar. Onu unutmayalım. Satışları yükseliş trendinde olmasa da istikrarlı bir seyir var arkadaşlar. Dönem karlılığına bir bakalım. iki bin on sekiz yılında şirket zarar yazmış. iki bin on dokuz yılında yirmi altı milyon bir dönem karlılığı var. iki bin yirmi yılında elli dört milyonluk bir dönem karlılığı var. iki bin yirmi bir yılında ise otuz yedi milyonluk bir dönem karlılığı var arkadaşlar. Yine burada dokuzuncu aya kadar veriler var. Bunu unutmayalım. Şirketin e, kapasitesini ve bulunduğu sektörü düşündüğümüz zaman e, şirketin istikrarlı bir seyri var. E, bilanço tarafına geçelim arkadaşlar. Kaç lot düşer hesabını yapalım. Toplamda e, yirmi iki milyon lot hisse halka arz olacaktı. iki yüz kırk bin kişinin halka arza katıldığını düşünürsek e, doksan bir lot hisse düşüyor arkadaşlar. O da yaklaşık olarak yedi yüz elli liralık hisse düşüyor arkadaşlar. E, iki yüz yirmi bin kişinin katıldığını düşündüğümüz zaman ise yüz lot düşüyor. O da sekiz yüz yirmi beş lira yapıyor arkadaşlar. Hani garanti olsun derseniz bin beş yüz iki bin T L atabilirsiniz. Halka arza ilişkin olumlu veya olumsuz ne var değerlendirelim. Sizler de arkadaşlar olumlu veya olumsuz gördüklerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. İlk olarak dikkat etmemiz gereken unsur tamamen eşit dağıtım halka arz. Hisselerin tamamı küçük yatırımcının elinde başlayacak. Hisseler e, parça parça dağılmış şekilde olacak. E, blok satış, toplu satış riski yok. E, küçük yatırımcının hareketleri, tavrı, psikolojisi, gidişatı belirleyecektir. Tabi aracı kurumlarda unutmamak gerek. Aracı kurumlar da satılan hisseleri alarak ilk günden beri e, satılan hisseleri alarak olaya dahil oluyor arkadaşlar. Aracı kurumların da aslında bize faydası oluyor. E, hisseleri topluyor. Onlar da arkadaşlar sabrediyor. Atıyorum dört tavan, beş tavan, onlar da görmek istiyor. E, çünkü onlar da kar etmek istiyor arkadaşlar. dört tavan, beş tavan, neyse yedi tavan. Sonra onlar da elindeki malı boşaltıyor. Bu da işin e, realitesi arkadaşlar. İkinci olarak halka arz büyüklüğü yüz seksen bir milyon.
E, büyük bir halka arz değil, e, küçük yatırımcının ve aracı kurumun gücünün yetebileceği bir halka arz. Hun Enerji'nin halka arz büyüklüğü iki yüz otuz altı milyon T L idi. Hisse tavan serisi gördü. E, bir sıkıntı olmadı. Tabi sadece endeks baskısından dolayı arkadaşlar. Endeksteki baskıdan dolayı tavan bozdu. O da normal arkadaşlar. Tüm hisseler o gün tabana yapışmıştı. Bu durumlar zaten borsada olabiliyor arkadaşlar. Investco'nun e, halka arz büyüklüğü dokuz yüz milyon T L'ydi arkadaşlar. Investco da bildiğiniz üzere eşit dağıtım bir halka arzdı. dokuz yüz milyon T L'lik bir halka arz büyüklüğü vardı. Tahta kalkmadı arkadaşlar. Olayı matematiksel olarak düşünün. Matematiksel bir düşünün arkadaşlar. Halka arz büyüklüğü, halka arz yani büyük olduğu zaman e, tavan serisi için, o hissenin kalkması için daha çok paraya ihtiyaç var. Investco'nun zaten büyük bir halka arz olduğunu belirtmiştik. Zaten e, hisse arkadaşlar e, evet ilk günden kar yaptı ama tavan serisi görecek gibi bir hareket vermedi piyasaya. Böyle bir hareket e, göstermedi diyelim. E, ilk günden tavan seri tavan kitlemedi arkadaşlar. Ama e, burada arkadaşlar Hun'un farkı neydi? Hun iki yüz otuz altı milyon T L'ydi arkadaşlar. Investco dokuz yüz milyon T L. Peki bizim halka arzımız yüz seksen bir milyon T L. Tabii ki bu tek başına bir kıstas değil ama arkadaşlar önemli bir kıstas. Halka arz büyüklüğü önemli arkadaşlar. Bunu da belirttikten sonra arkadaşlar diğer önemli bir husus günlük alım emri taahhütü var. Şirket hissesini destekliyor. beş işlem günü boyunca halka arz fiyatından bir milyon dört yüz bin lot adet emir gireceğini belirtmiş. Gayet güzel. Piyasa algısı açısından olumlu. Piyasaya olumlu bir algı veriyor arkadaşlar. Şirketin geçmişine baktığımız zaman olumsuz bir yorum yok. Piyasada dolaşan olumsuz bir algı yok. Algısı şu anda, piyasa algısı şu anda güzel gidiyor arkadaşlar. Herhangi bir sorun gözükmüyor. Genel olarak halka arz temiz duruyor arkadaşlar. Bir sıkıntı görünmüyor fakat olumsuz tarafta dikkat etmemiz gereken husus tabii ki savaş etkisi arkadaşlar. Savaşın nereye gideceğini bilmiyoruz. Bazı anlar oluyor ki borsalarda satış dalgası oluyor. Bunlar da piyasanın içinde olan şeyler arkadaşlar. Bunlara yapacak bir şey yok. Öyle bir zaman oluyor ki en güvendiğiniz hisse bile tabana yapışıyor. Hun Enerji'de Cuma gününe kadar tavan hiç bozmadan gidecekti aslında arkadaşlar. Pazartesiden Cuma gününe kadar tavan hiç bozmadan gidecekti ama borsadaki ani satış dalgasıyla beraber arkadaşlar tavanı bozdu. Daha sonrasında zaten toparladı ama orada bir tavanı bozdu arkadaşlar. O da tabii dediğim gibi arkadaşlar bazen endeks kaynaklı, endeksteki baskı ağır geldiği zaman hisselerin hepsine satış olarak yansıyor. Tabii sonra yerine geliyor filan, o ayrı hikaye arkadaşlar. Bunlar da e, borsanın doğasında var. Bunlara yapacak bir şey yok. Bunları zaten kabulleneceğiz.
Dostlar, genel bir değerlendirme yaptık. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlı günler diliyorum.